Efendim İlayda ve İlknur için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar. K ile başlar.
Kutu. K U T U.
Gelsin.
Kapı. K A P I.
Hemen denedik. Güzel bir başlangıç oldu. Yani Kübra'nın şaşkınlığıyla beraber <laughs> ikincide de olmaz ya dedi. En azından bir dört beş olsaydı ama ben bunu tekte bilmek sayarım.
Bir nazar boncuğu dedik.
Güzel. Yani bir kutu nazar boncuğu oldu.
<laughs> Evet.
Enteresan efendim. Bakalım nasıl bir etap olacak. Çalışıp da gelmiş olabilirler. Biraz göreceğiz.
Birazcık.
Birazcık. O zaman hemen İlayda ve İlknur için, umarım bu bin liraya attık. Devamı da çok güzel gelir.
<laughs> Umarım.
Umarım.
Hemen İlayda ve İlknur için birinci etapın ikinci dört harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursunlar. İ ile başlar.
İnek. I N E K.
E var ama orada değil.
İğne. İ yumuşak G N E. Hmm. İlme. İ L M E.
İ, L, M, E. İlme. Yaklaştık.
İnme. İ N M E.
İnme dedi İlknur ama pişmanlıkla. İnme. Şimdi son hakkımız, aman dikkat.
Ee, İtme. İ T M E.
İtme olabilir mi?
Olsun.
Şimdi şöyle bir hata yaptık. Yani sen de farkındasın aslında.
Evet.
Biraz aynı harfleri, o n'leri falan çok kullandık. Süreyi biraz daha güzel değerlendirirsek hallederiz. Bu ilme de böyle terzilikte falan kullanılan hani o ilmekle alakalı bir kelimeydi.
Hı hı.
Sen annenden biliyorsun.
Annemden. <laughs> Hı hı.
Ah şahaneymiş ama ivmeye ulaşamadık. Olsun. Zaten şu masanın efendim masasında dikkatli bakarsanız ufak bir eksik vardı. Yarışmamızın geleneksel nazar boncuğunu şöyle iliştiriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ve hemen telafi ediyoruz. İlayda ve İlknur için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. T ile başlar.
Tane. T A N E.
Deneyelim.
Takı. T A K I.
Tasa. T A S A.
Hadi gelsin.
Tava. T A V A.
Tava olabilir mi?
Açıkçası beni biraz korkuttu çünkü <laughs> çok deneme e, kelime vardı. Acaba dedim yakalayabilir miyiz? Burada şans yaver gitti, güzel oldu.
Evet.
Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Ben şu hatırlatmamı da her bölüm olduğu gibi yapayım. Evet, bu puzzle kelimede bize yardımcı olacak harfler her açıldığında ödül birazcık değer kaybediyor ama çok emin değilsek bazen birkaç harfi beklemek iyidir. Özellikle de kelime sonları için tabii ki çok eminsek istediğimiz gibi butona davranabiliriz. Dedikten sonra İlayda ve İlknur için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlemiz şöyleymiş. Tavsiye mektubu. R ile başlar.
Referans.
Referans mıdır? Neden olmuyor? Açıkçası bu kelime acaba dedim, bazı kelimelerin yaşı büyük gelebiliyor ya. Hani işmiş durumunuz olmadığı için ama İlayda güzel yerde geldin, tebrik ederim.
Evet, doğru. Teşekkür ederim.
İlknur üç bin altı yüz güzel başlangıç.
Umarım. <laughs> Gayet iyi gidiyoruz gibi.
Bence güzel başlangıç.
Evet.
Eh, Raziye ve Metehan için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar. Hadi buyursunlar. V ile başlar.
Vida, V I D A.
Gelsin.
Vali. V A L I.
Veli, V E L I.
Veli olabilir mi? Neden olmasın? Güzel bir takım oyunuyla kasaya ilk bin liraya attık. Umarım aynı şekilde devam edeceğiz. Hemen Raziye ve Metehan için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. Ne ile başlar?
Nine, N I N E.
Bir var ama nerede?
Yok bende.
Nane, N A N E.
Hadi gelsin. Süreyi tazeleriz. A'yı da bulduk.
Naif, N A I F.
Olabilir mi? Neden olmasın? O A'yı bulmasaydık bu kelimeye ulaşamazdık. Tebrik ediyorum. Hep de yaptığım aynı hatırlatma. Çıkan harflere takılmadan bazen işte böyle yeni kelimeler türetmek çok işimize yarıyor. Kasayı da iki bin liraya getirmemize yardımcı oldu. Ve şimdi Raziye ve Metehan için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor, buyursunlar. A ile başlar.
Aile. A I L E.
Askı, A S K I.
Deneyelim.
A.
Atıl, A T I L.
Yardım eder mi?
Açık. A Ç I K.
Hadi o da gelsin. Şimdi son hakkımız. Ne kullanmadık?
Anız. A N I Z.
Olabilir mi? Maalesef.
Adım.
Adım.
Daha basitmiş aslında. Şimdi güzel geldik. Güzel de kelimeler türettik. Bazı böyle bilinemeyen kelimelerde ben yine de şeyi görüyorum. Güzel bir şekilde devam edecek yarışma sizin için. O yüzden hiç moralinizi bozmayın. Şu yakın zamanda nişanlanacak çiftimizin de efendim şu nazar boncuğunu masalarına iliştiriyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi puzzle kelimeyle bu işi telafi edelim. Raziye ve Metehan için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Evlenme sonucu oluşan yakınlık demişiz. D ile başlar.
Dünürlük.
Dünürlük müdür? Neden olmasın?
Ben diyecektim ya.
<laughs> Şahane bir sevinç geldi Raziye'den. Güzel. Böylece siz de üç bin altı yüz liraya tamamladınız. Tıpkı İlayda ve İlknur gibi. Kübra ve Aleyna için o zaman birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar sizlere bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. B ile başlar.
Beri.
Beri. B E R I.
Gelsin.
Baro.
Baro. B A R O.
Baro.
Büro. B Ü R O.
Olacak gibi büro mudur? Neden olmasın? Güzel başlangıç. Kasaya da ilk bin liraya attık. Umarım devamı gelir. Hemen şimdi Kübra ve Aleyna için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeyi görelim. Bakalım onun ilk harfi neymiş? H ile başlar.
Halı. H A L I. Hile.
Hile. H I L E.
Deneyelim.
Hobi. H O B I.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Huni.
Huni. H U N I.
Yine güzel bir deneme. Neden olmasın? Tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kelimeler türettiniz. Böylece efendim kasayı da iki bin liraya getirdiler. Bakalım son kelimede ne yapacağız? Kübra ve Aleyna için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. O ile başlar.
Ordu. O R D U.
Onur, O N U R.
Onur olabilir mi?
Obur, O B U R.
Obur olabilir mi?
Omur, O M U R.
E omur olsun artık. Olabilir mi efendim? Ben açıkçası Onur ve Obur'dan sonra ben bittim. Yani başka kelime gelmedi bana. O yüzden siz çok güzel türettiniz. Omur'la birlikte kasaya bir bin lira daha eklediniz. Maşallah diyorum şimdilik. Şu puzzle'ı da güzel bir yerde yakalayalım o zaman Kübra, Aleyna. Şimdi Kübra ve Aleyna için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Ayakkabı bağcıklarının olmadık yerde açılması durumu demişiz. Ç ile başlar.
Çözülmek.
Çözülmek midir? Neden olmaz? Güzel, garantiye aldık.
Evet.
Bence iyi yaptık. Birkaç tane daha harf açtırdık. dört bin dört yüz liraya tamamladık arkadaşlar. Şu maşallah nazar boncuğunun tam yeridir.
Aynen.
Nereye Kübra?
Şuraya.
Tam efendim Kübra'nın <laughs> gösterdiği yere şu nazar boncuğumuzu iliştiriyorum ve çok güzel bir şekilde etabı tamamlamış olduk.
Teşekkür ederim.
Raziye, Metehan, İlayda ve İlknur da üç bin altı yüz lirayla tamamlamış oldular. Yine çok güzel. Sanıyorum ki ikinci etap çok çekişmeli olacak. Öyle görünüyor. O halde hiç zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.